Alo, kolay gelsin. Abi biz 5 tane tavuk şiş, Adana veya Urfa istiyorum. Hangisini tavsiye edersin? Yaparız ya, Adana yaparız ya. Acılı mıydı Adana? Tamam, bir tane de Adana abi. Aynen. Evet. Tırnaklı lavaş. Tırnaklı içecek. Abi ayran ne kadar? 3 tane de ayran alayım ben. Tamam abi. Ha bir dakika abi, kapıda kartla ödeyeceğiz. Tamam. Kolay gelsin. Utanıyorum.
<laughs>
Sen bir de böyle duruyor ya karşımda. Dünkü gibi giriş yapmam lazım. Ne yapayım? Direkt şey bağırayım mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber.
Ay oğlum çok utandım lan. Amına koyayım. Aa!
Hadi ya.
Tamam. Direkt bağıracağım. Mal gibi bağıracağım. Evdeki yok onu lan, o dün de ama ne?
Evlu.
Aa, aynen ev vlogu.
Aynen.
Tuhaf ev vlogu. Allah'tan bugün yanındakiler taşındı. Vallahi yoksa beni siker. Oğlum çok zormuş ya. Geçen gün bir tane video paylaştım. Evdeki tuhaf eşyalarımı gösterdiğim serinin 5. bölümünü paylaştım. Ama nedense çok izlendi. Çok da ne çok da? <laughs> Çok da beğenildi. Çokça insan da dedi ki abi evin tamamını gösterir misin? Bize ev vlogu yapar mısın dediniz. Al. Ananın.
Ya.
Amına koyayım.
Babacığım.
Tamam. Birçoğunuz ev vlogu istedi. Birçoğunuz evdeki nevaleleri görmek istedi. Tuhaf eşyaları görmek istedi. Normalde oda turu isteyen de oldu ama ev zaten 1+1. Ev göt kadar olduğu için zaten oda turu, ev turu aynı şey. Bugün kamerada Çağatay var. Çağatay bir şey yap.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Elini melini salla koyayım ya. 200 izlenecek video için 20 saatlik uğraş. Osurdun mu lan?
Hayır lan, şuna neydi ayağım?
Olabildiğince evdeki tuhaf şeyleri, biriktirdiğim koleksiyonluk şeyleri sizlere göstereceğim. Sen de otur izle. <laughs> Aa, çok utanıyorum.
Bu lavuk gibi.
Tamam.
Lavuk gibi bu da.
Bayağı göstereceğim. Değil mi?
Milyon tane figür var abi.
Saçımı toplasam bozar mı?
Bozmaz abi. Bozmaz abi. <laughs>
Bozar diye inanamam. Ne yapıyorsun ya? Bu arada bu tarz içeriklerin daha fazla... Bu arada bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız, bit pazarı videoları ya da bu tarz antik kuntin videoları istiyorsanız beğeni, like, yorum işler yapalım. Sen biliyorsun, ben mi bileceğim? Bak şimdi öncelikle şurada ufak bir rafım var. Figürlerle beraber şöyle birkaç tane VHS var. Ha, VHS şimdi senin yaşın 10.
Kaseti bulunmuyor.
Git lan, kaseti bile bulunmuyor. Betamax video mu? Şimdi VHS'nin ne olduğunu bilmeyenler için arkadaşlar şöyle nacizane bir kaset. En büyük Şaban'ın kaseti. Niye orada? Ben orada mıyım ama?
Aynı anda hem yüzünü şey yapamıyorum ki.
Ha. En büyük Şaban'ın şöyle kaseti. Eski tip bir kaset. Bunları aldığım yerine koyayım, sonra toparlayamayacağım. Tabii VHS'lerle beraber birkaç tane şey var. Dedemin koyayım öyle değildi o hikaye ya. Dedemin bana sanırsam askerliğinden kalma bir dürbünü var. Yine bit pazarlarından topladığım, bazılarının çalıştığı, bazılarının çalışmadığı kameralarım var. Millet nasıl konuşuyor <laughs> böyle ya, uzun soluklu. Çoğunu bit pazarından aldım ama çoğu da çocukluğundan kalma ya da gülme a**ıyorum ha. Ne gülüyorsun oradan? Gülme. Utanıyorum. Baksana terledim.
Devam et.
Utanıyorum. Şu an senden utanıyorum. Bir de arkaya da ses gidiyor.
Ya koyacağım ya.
Vereceğim.
Barış Pıra gibi yıksan etrafı.
<laughs> Birçok figür mevcut. Hatta işi bokunu çıkartıp aynı figürden iki tane de almışım. Bok... Heh, göster. Değil mi? Öyle yapınca gördüler.
Evet.
Bok mu var abi iki tane figür aldım diyenlerin de hamı... Yok yok.
<laughs>
Şaka şaka. Hepsi şaka. Bu videoda hiç kimsenin şahsiyetine küfür edilmemiştir. <laughs> Tamamen mizahi amaçlıdır. Gördüğün gibi zaten burada gösterebileceğim çok fazla bir şey yok. Yani detaylı olarak istersen onları da yorumlara yaz. Duyulmamıştır. <laughs>
Hemen hızlı bir detay.
Heh, aynen, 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 aynen. Şimdi asıl nevaleler burada başlıyor. Burada çoğunlukla benim biriktirdiğim CD, DVD gibi CD.
<laughs>
<laughs> Burada biriktirdiğim mesela çakmaklarım var. Ha sakın ola. Sen böyle çakmak makmak gördün diye sakın ha.
Sakın ola ki düşmeyin.
Kullanmayın. Objektif olun. Burada kendime ait böyle çakmak koleksiyonum var. Siz tabii ki böyle sigara, çakmak... Ama nereye çekiyor?
Yakın çek.
Heh. <laughs> Burada çakmak koleksiyonum var. Siz sakın ola sigara migara içip de böyle çakmağa makmağa düşmeyin. Biz kötü insanlarız. Burada yakın çekim. Heh. Yakın çekimin.
<laughs>
Aa, elim acıdı. Bu kanka.
Kanka.
Oo!
Burada bir sürü CD'm var biriktirdiğim. Senelerdir biriktirdiğim CD'ler var. Biraz aşağı iniyoruz. Aşağı indin mi? <laughs> Burada filmler var. Burada çakmak gazı makmak bunları kullanmayın abim siz. Sakın ha.
Sakın ola ki.
Burada yine birkaç tane DVD'm var. Red Bull'un falan ana.
Hulk gerçekmiş.
Tamam. Red Bull'dan falan biriktirdiğim barda. Aa, Red Bull değilmiş lan, Burn'muş o. Burn. Görüyorsan bir şeyler ateşle. Ha bu arada arkadaşlar <laughs> sponsorluk veriyorsanız kabulüm. Monster. Bana ön çek. Monster bak. Bak bak bak. Daha devamını da çek. Devamı orada. Monster. Vallahi bak bir şeyler gönder. Bak sticker bile olur. Ya aa bak sticker burada da var. Gönder bir şeyler.
One last thing, if you have any drugs or any alcohol, me some.
Give me some.
Give me some.
Bunu çekme. <laughs> Burada şey nevale var. Dediğim gibi burada da bu tarz biriktirdiğim şeyler var. Daha detaylı istersen yorumlara yaz. Burası aslında benim en sevdiğim kısım. Burada çok fazla şey var. Benim için en değerli olan Pennywise figürü, Foxy figürü falan gibi değerli figürlerim var. Yoruldum. Koşuya çıktık sanki. Ya birçoğunu sıfır aldım ama birçoğunu ikinci elde. Tabii yine bit pazarı. Ne gülüyor?
<laughs> PlayStation açılımı yapan çocuk gibi <laughs> konuşuyorsun.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
<laughs>
Pardon arkadaşlar.
Burada yine bit pazarından vesaire ikinci el aldığım bir sürü figür var. Burada da yine aynı şekilde figürler devam ediyor. Mesela şunu bit pazarından aldım, bunu bit pazarından aldım, Xenomorph'u sıfır aldım. Bunu nereden aldığımı sorma.
Nereden aldın?
Onu sorma, boşver. Burada Indiana Jones'un sanırım bütün filmlerinden oluşan bir seti var. Gel. Aleykümselam. Dur usta, geldim. Usta ikinci kat. Arkadaşlar yemeğimiz geldi. Yemeği yiyip devam edeceğiz.
Pardon arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar.
Aa, şimdi altlı üstü salacağım. <laughs> Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Soda. Efes bak. Görüyorsan bir şeyler ateşleyin oğlum. Sponsor mu, hediye mediye bir şey gönderin. Aa! Burada bit pazarından çözdüğüm PlayStation 1'im var. PlayStation 2'm var. Böyle bir sürü PlayStation oyunlarım var bu rafın bu kısmında. Ama bunlar önemli değil. Sen bu videoya ne diye geldin? Tuhaf ev abi, senin ev çok tuhaf. Eşyalar bir ev. Ona geldin. Ben böyle bunları gösteriyorum. Bunlar iyi güzel. Bunlar siz objektif olun.
Objektif olun.
Aklımı kaybettim, dur. Burada yine sağdan soldan aldığım şeyler var ama burada aslında senin dikkatini çekmek istediğim kısım ya sanki ne mezat mı yapıyorum? Evet arkadaşlar, bu aldığınız gorili 50 liradan çıkarttım <laughs> sunuyoruz. Burada yine çizgi romanlarım var. Burada bunları zaten sansür koydum. Abim kullanmayın. İçmeyin. İçmeyin kardeş.
İçmeyin kardeş.
Burada dediğim, burada yine çakmaklarım var. Şöyle enteresan birkaç tane çakmağım var ama Arda'yım ben değil mi?
Amına.
Evdeki saçma şeyler istiyordun değil mi? Al. Sucuklu yumurtalı saat. Ne bu? Ege Türk. Abi görüyorsanız bak sağdan soldan çalmak zorunda. <laughs> Aa, ben dipnotu unuttum. Dipnot arkadaşlar, videomdaki evimdeki hiçbir şey çalıntı değil. Bunu bit pazarından mesela 50 liraya çözdüm ben. Ama kurbağaya dönüştüm. Kurbağa ne bunu? Bunu bit pazarından çözdüm. Yine geri kalan şeyleri de. Aa, bunu da aynı şekilde bit pazarından çözdüm. 100 veya 100... Ne oluyor amına? 100 veya 150 liraya bit pazarından çözdüm. Eğer isterseniz diğer videolarda abone olanları ya da isimlerinizi burada yazarım. Yorumlara falan yazın onları. Beni nereden çekiyorsun ama? Dur bekle bakayım. Ne oldu? Videonun bu kısmından sonra bununla devam ediyorum. Ya oha, onu söylemiyorum. Oha o kadar da değil. Başka bir şey de ya. Yani mesela şey de. Dönerci misiniz? Ha dönerciyiz ama.
Aman dönerciyim hayır. Bıçakları yanına alalım abi.
Döner bıçağı mı?
Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Burada tuvaller, böyle sanat sepet diye adlandırdığım böyle sanat malzemeleri. Sanatçı manatçı olmayın. Çocuğu pistten alın. Yoksa alır müzisyen yapar. <laughs> Ömür boyu aç. Burada birkaç tane gitarım var. Burada yine bir gitarım var. Nota sehpam var. Burada da
Gitara edit gelir mi ya?
gel, hadi gelir. Buraya koyacağım editi.
Anası.
Minecraft. <laughs> Düşme lan Çağatay, düşme kardeşim.
Ahmet bak düşme ha.
Burada böyle bir tane Minecraft'lı yastığım var. Burada da muhtelif muhtelif derdimden.
Kafamla meşgulken.
Burada da muhtelif peluşlarım var. Yeni rakı var şöyle. Bu içilmiş galiba. Ananı ananı. Burada da ben varım. Böyle orkestranın başıyım. Aa dur lan, şeyi unuttum. Şurada da FNAF'taki karakterlerin oyuncakları var. Burada da yine muhtelif takılar. Bir de Shining.
Onu da çekersin. Burada da yine Hot Wheels koleksiyonum var. Bu rafı sağ olsun babam yaptı. Baba bir şey görüyorsan bir şeyler ateşle. Burada yine ikinci elciden vesaireden aldığım işte Huggy Wuggy olsun şu. Ya bu niye elimde? Ha burada da ben varım. Ha niye ben varım? Hiç soruyor mu? Video çekiyorsun sana söylüyorum. Hiç soruyor mu? Niye ben varım?
Birisi misafirliğe geldiği zaman uyanınca sana basitlansın diye.
Aslında sebebi var. Birikim abi.
Birikim abi.
Ya bir tane ders için lazımdı kendi resmi. Ya sana ne yapayım? Otur izle sen ne konuşuyorsun? Burada da yine birkaç tane şey var. Şimdi Çağatay nasıl yapacağız? Burası çok dağınık. Burayı çekmiyor. Bit pazarından aldığım. Bit pazarından aldığım şöyle iki parça olmak üzere BP'nin tırı var. BP benzin menzin bir şey ateş.
Oğlum BP batmadı mı lan?
Battı mı?
<laughs> Ben öyle biliyorum, kapandı BP'ler.
Batmadıysanız benzin, LPG, şeyler ateşleyin. Burada da yine muhtelif oyuncaklar. Şimdi asıl geldik. Asıl önemli yere. Ha bu arada arkadaşlar ev falan dağınıktır. Öğrenci evi. Laf edenin de... Orada zaten keseceğim ben. Ya aslında hani küfür etmiyormuş gibi olacağım. Aslında küfür de etmiyorum. Yani hani şey şahsı bunu açıklatıyorum bana. Odamdaki en son olarak en sevdiğim köşe. Bu köşe değil.
O ışık oradan çok vuruyor ya.
Şöyle alsam bozar mı seni?
Bozmaz abi.
Bence o ışığı komple yok et.
Burası da odamın en sevdiğim kısmı. Çocukluğumdan beri neredeyse biriktirdiğim takılarım var, kolyoşlarım var, bileklikler falan var. Masa zaten. Masa, şu masaya bak. Şu hale bak. Şu masaya bak. Çorap var. Ne alaka?
Ne alakası şimdi?
Ben her gün buradan börek yiyorum, börek.
Kanser olmama ramak kaldı.
Odamın içi kısacası böyle. Daha da detaylı bir şekilde isterseniz yorumlara falan <laughs> yaz yaz abi. Sana da söylüyorum ha. Sen de yazarsın yoruma amına koyayım.
Ben zaten yazıyorum.
Aa dur birkaç tane. Ha, dur nereye gidiyoruz?
<laughs>
Tamam birkaç tane ekstradan bir şey göstereyim. Bit pazarından aldığım şöyle kaplumbağa kabuğu. Bu videoda hiçbir hayvana zarar verilmemiştir. Hayvanlara zarar verenin de anasını Yine burada monster kutuları seramik bölümüyle uğraştığımdan mütevellit. Şöyle kendi yaptığım bu ne sakallı ejder kafasıydı. İşte böyle bir şey olmuş. Ha son olarak da çok sordunuz ettiniz ya. Ekomini tabelası.
Kadraja sığmıyor.
Arkadaşlar ben bunu çalmadım. Buldum. <laughs> Çalmadım bak çalmadım derken gülünce çalmış gibi oluyor.
Oğlum ben bir gün random eve geldim. Kapıda bu duruyor. Kanka bak ben bunu çözdüm diyor bana.
Harbiden amına koyayım ya.
Işığı falan var mı diyor bana.
Ben bunu çalmadım. Bunu böyle bir hurdalık gibi bir yerden bulduk. Ha abi nasıl aldın diye soranlar olursa o da <coughs> tam ha.
Başka videonun konusu.
Ekomini edit gelirim abi ya.
Ekomini edit. Gelsin ya, gelsin. Şahsi oda kesim. Şahsi... Oo. Yatak odam böyleydi. Şimdi salonuma geçiyoruz. Bu elimde gözükmesin, çocuklara kötü örnek oluyor. Vallahi
Ya gözükecek birazdan gelmiş gözükmesin diyor ya.
evimin koridoru bu kadar. Gel bak gel.
1, 2.
Bitti. Koridor bitti. Artık salondasın. Salona geçtim.
Bak random bullshit şeyler var. Bak ne var? Funko Pop var. Monster High kutusu var. Bunları satacağız. <laughs> Oyun kolu var. Piggy Bank. Neydi bu? Domuz kumbarası var. Mektup bak. Sen diyorsun ki Eyfel Kulesi abi, Eyfel Kulesi işin olur. Ah Eyfel Kulesi. Ah! Ah! Al. Mektup açacağı oldu birden. Zınk. Bak kapattım yerine. Bunları bugün aldık. Ha, çekilişte vereyim mi bunu? Yoruma yazın ha. Tamam mı? Deli değilim ben ama. Burada anahtarlarımı koydum. Şöyle nacizane bir yer yaptım. Bak. Şırdan anahtarlığı çekiyor musun? Adanalılar beğendi. Adanalılar yoruma yazın beğendiyseniz. Bir de şırdan buradan bir şey gönderin.
Daha iyi bir şey göstereyim. Burada Egehan var.
Hay a**ına koyayım ya. Hay Burada mutfağım var kendine kadar.
Anasını satayım.
Ha, biraz dağınık olabilir. Öğrenci evi. Oğlum sana mı soracağız? Çok hızlı bir şekilde buradakileri anlatacağım. Bunu bit pazarından çözdüm. Bunu antika pazarından çözdüm. Bunu Kuşadası'ndan çözdüm. Yorumlara abi Allah'ın kitabın bilmem ne yok mu diyenler olursa buradayım be, buradayım. Siz de buradasınız. Ben konuşurken şöyle mal gibi giriyorsun ya. Yapma onu.
Seni bozmak için.
Burada yine birçoğu çocukluğundan kalma şu Ben 10 figürleri olsun. Çocukluğundan kalma figürler var. Burada birçok figür var. Asıl sana göstermek istediğim şey gel. Bak evlatlarım var benim burada. Bak. Bir sürü salyangozum var. Ve bunlar sürekli doğuruyor. Arkadaşlar salyangoz isteyen varsa yoruma yazsın. Salyangoz çekilişsiz salyangoz vereceğim. <laughs> Bunun ismi ne? Remzi miydi? Kamil miydi? Bir şey. Arkadaşlar biraz mal bir balığım var. Yapacak bir şey yok. Sahibine çekmiş. Burada Yoda figürlerim var. Burada yine birkaç bir şey var. Burada emektar var. Normalde bas gitarist değilim ama bu bana bas gitarist.
Bas gitarisi.
Ama bu bana sağ olsun çok ekmek yedirdi. Burada benim en sevdiğim figürlerden bir tanesi var. R2-D2. Aslında böyle yarım mal gibi yapmışlar bunun tasarımını ama şunu çevirdiğin zaman, hatta bak bir daha çevireyim senin için. Bunun burası da açılıyor. Böyle bir figür. Yılbaşından kalma çam ağacı.
Gavur musun sen?
Yılbaşı zaten gavurun icadı. Aa, aklımı kaybettim. Burada yine minimum figürlerim var. Ha, bazı küçük takipçilerim soruyor ya. Abi yenge nerede? Abi evli misin? Gel gel gel. Yengeniz. Yengeniz bak başucumda duruyor yengeniz. Burada yine birkaç bir şey var. Burada şöyle şoktan aldığım bir tane büyük şok market. Abi bir şey gönderin. Bak Allah rızası için. Bakın vallahi gönderin, dilenmekten bittim. Bak bitti, mecalim kalmadı. Yaşım geçiyor. Her markadan bir şey isteyeceğim. Burada şöyle kazı arabam var. Neydi? Cat. Şş, babalar bak yaparız reklam ya. 10 lira atın yapayım reklamınızı. Diğer YouTuber'lar gibi değilim ben. Burada babamın getirdiği kafatası var. Beyaza boyamış. Üstüne de pentagon.
Gavur!
Gavurun icadı. Burada yine muhtelif figürlerim var. Burada yine en sevdiğim figürler var. Burası zaten çoğunlukla Batman figürleri var. Neden? Nedenini sormam. Batman'i seviyormuş. Burada Bumblebee kaskım var. Burada Darth Vader kaskım var. Şurada saçma sapalak, aslında saçma sapalak değil. Dur bekle ama. Beni görebiliyor musunuz?
Beni oradan
Beymen ne yaptın? Reynmen ne yaptı? Dallardan vesairelerden dönüştürülmüş, yapılmış bir tane şöyle bebek. Burada da ya bu toz ne amına ilk kan.
Bird.
Kan bu ne amına koyayım?
Ne am koyayım?
Bu toz ne? Arkadaşlar evi temizlememi isterseniz <laughs> yorumlara yazın. Oha! Bu toz ne? Ananı.
Rezilsin ya. <laughs> Allah rezilsin.
Lan oğlum niye? Pezevenk.
<laughs>
Ha burada da birkaç nevale var ama videonun sonunda göstereceğim. Siz öyle seviyorsunuz ya. <laughs> Onları göstereceğim. Burada da nacizane yatağım var. Ha yatağım niye salonda? Ben konuşurken orayı çekme. <laughs> Acıdı lan. Selim Bey, yatağı niye buraya koyduğumu da soracak olursanız televizyon burada. Gece ses olmadan uyuyamıyorum. Abi sen burjuvasın diyenin de amın. Abi sen lüks içinde yaşıyorsun diyenin de amın. 1+1 evde yaşıyoruz. Daraldı burası.
Egehan. Egehan.
Burada da arkadaşlarınızla eğlenebileceğiniz küçük bir oyun alanım var. Uno, Monopoly, Uno, Monopoly. Bak marka söyleye söyleye bir hal oldu lan. Bir şey gönderin. Abi ya 1 lira ya.
Şunu alayım 1 lira.
Burada yine birkaç tane figürüm var. Burası aslında en sevdiğim yerlerden bir tanesi evimde. Çünkü ya sana ne ama beğeniyorum işte. Burada dediğim gibi birkaç tane oyunumuz var. Arkadaşlarınızla istediğiniz zaman oynayabilirsiniz. Giriş ücreti de <laughs> yok benim evde.
Şunu ne zaman oynamaya başlasak bitiremiyoruz.
Aynen aynen. Bizde para ortaya konulur.
Herkes ihtiyacı kadarını al.
Burada da kasetlerimin olduğu kısım var. Bir sürü kasetim var burada. Yani Kurban'dan tut Cem Yılmaz'ı ya Cem Yılmaz. Burada bir sürü kasetim var. Bunları dinliyorum. Burada CD'lerim var. Burada ben varım. Abi narsist misin diyen var ya. Burada Burzum bayrağı var.
Senin burzum etti buraya patlar.
Burada asıl evdeki en saçma yeri göstereceğim. Böyle arkadaşlarımın eşgallerinin bulunduğu, bu diğer agalarımın olduğu. Şu da benim, bu da ben. Embriyoyum burada. Öyle çizmişler. Öyle uygun görmüş. Burada yine maskeler. Burada yine ben varım. Benim evim, ben varım. Kim olacaktı? Sen mi olacaksın?
Ben varım zaten.
Ben varım, ben olacağım. Burada ayna var. Burada Çağatay var. Bu da arada geliyor oturuyor burada. <laughs> Buzdolabı magnetlerim böyle sikindirik bin bir türlü magnet var. Şimdi geldik videonun sonuna. Evdeki en saçma sapan nevaleleri göstereceğim şimdi size. Ama bundan önce videoyu beğendiysen kanala abone olup yorum atıp beğenip bu içeriği beğenebilecek arkadaşlarınla paylaşıp sosyal medya hesaplarımdan ki Instagram, TikTok gibi hesaplardan beni takip etmeyi unutmuyorsun. Yorum morum atın, bir şeyler yapın işte, bilmiyorum, öğreniyoruz abim bizde daha. Evdeki en saçma nevaleler geldik, sabahtan beridir beklediğim nevale. Dipnot, mecburen birazcık sansür koymak zorundayım, yoksa yok işte abim. Sansür, ayıp bunlar, terbiyesizlik bunlar. Aha. Sizin yorumlarda yazdığınız bu açacak, s**ecek, sokacak yazdığın var ya, aha bu.
Bununla da ne yapıyorsun diyen olursa soda açıyorum. <laughs> Yani siz bekliyordunuz ki götüm. Yok yok arkadaşlar, bu tamamen açacak. Komiklik olsun diye aldım. He, varsa pis yorumların hadi yaz. Lan yaz. Aşağıya yaz yoruma. Aşağıya yoruma yaz. Onunla ilgili bütün pislikleri yaz. Annemler yurt dışına gitmişler. Ne kadar güzel değil mi? Gezmişler. Getirdiği şey şat bardağı. Şeklinde şat bardağı. Bitti mi? Bitmez. Yorumlara yazacaksınız abi bağımlısı mısın diye. Alakası yok. Bunları ben almadım abi. He, kim aldı bunları?
Eş, dost, arkadaş.
Davut heykeli değil mi bu? Sana soruyorum oğlum. Seyirciye sormuyorum.
Davut heykeli. Baktığın zaman sanat eseri mi? Sanat eseri.
<laughs>
Aşağıdan bakarsan 9 kilo taşak.
Arkadaşlar annemler gide gide ala ala Davut heykelinin almış. Ayıp günah ya. Sonra millet diyor ki abi bağımlısı mısın? Çok meraklısın. Ha, şöyle bir kolye ucum var. Bereket tanrısı. Bereket getiriyormuş.
Bereket getiriyor.
Bu videoya özel Çağatay Aga ile gittik, sizler için iki tane şey aldık. Bir tanesi anahtarlık. Şey anahtarlığı. Bak böyle. Bir tanesi de düdük. Yorumlara yazmayın abi. Pislik pislik şeyler yazmayın. Bu kadar lan galiba. Saçma şeyleri de gösterdim değil mi?
Bitti amına koyayım, iki odalı.
Vay be. Arkadaşlar evim bu kadar. Ha, daha detaylısını isterseniz, çok daha detaylı video isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse ve daha fazla böyle videolar istiyorsanız, bit pazarına gidiş videoları, hurdalık videoları, bu tarz videolar, bu tarz içerikler isterseniz yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı 1, beğeni atmayı 2, yorum yapmayı 3, paylaşmayı 4. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan beni de takip etmeyi unutmayın. İzlediysen buraya kadar teşekkür ediyorum. İzlemediysen de izlemeyenlerin de ama şaka şaka arkadaşlar. Biz tamamen mizah amaçlı. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz o zaman.
Ağlama! Kaç izlenir?
Ha? 100 izlenirse öp başına koyalım.
Yüzün üstüne çıkarsa devam edelim.
100'ün üstüne çıkarsa videoda kullandığım anahtarları